Mesela Berat gecesi size tavsiye ediyorum. 1. 100 defa Estağfirullahel azim deyin. 100 defa La ilahe illallah deyin. 100.'ye Muhammedur Resulullah'ı da ekleyin. 100 defa salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bunu ve ala alihi ve sahbihi ve sellim de diyebilirsiniz. Bir salavat çektiğiniz zaman Kema salleyte barikleri de okuyabilirsiniz. Bu peygamberimize bizi yaklaştırır. Resulullah'la bizi yakın kılar. Salavat Hazreti Muhammed'le muhabbetimizi arttırır. Sevgimizi arttırır. Bana getirilen salavatları melekler diyor Allah müsaade eder benim ruhuma bildirir diyor. Bunu bir de size tavsiyem bu dediğim zikirleri ailece toplanın. Çocuklar bak akşam 8'de hepiniz bir arada olun geliyorum deyin. Hep beraber yapın. Kadın, erkek, çoluk, çocuk. Beraber. Tövbe estağfirullah lazım. Çocuk görsün bizim ailemizde kandil gecesi böyle bir şey oluyordu desin. Bilen varsa bir iki sayfa Kur'an okusun. Onların içinde Kur'an okuma bilen varsa çocuklarda bir iki sayfa kandil gecesi. Çocuklar başka türlü düzeltemeyiz.